Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Adana ikinci altılısına e, bir tahmin yapacağız. E, fena değil program. Bir iki yer var para verdirecek. Oradan onun dışında favori ağırlıklı geçebilir Adana altılısı. Çok fazla yüklenmemenizi tavsiye ediyorum. E, birinci ayak Maiden. Arkadaşlar burada e, en başta tuttuğum atla başlayayım. iki numara Aleko Boy. Şimdi uzuna çıkıyor bu at. Yine benim söylediğim step by step uzun da iyi atları verecek dedim. Özellikle çimde. Ee, bu ata dikkat edin. Uzuna çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Fatih Rüstem Bebek'le e, ben ikinin tekiyle başlamak istiyorum. Kendim öyle bir oyun yapacağım. ikinin tekine. <clears throat> Arkasına e, farklı kurgu yapacak arkadaşlara rakiplerini analiz edelim. Bir numara Flash Best, bu at geç çıkmasına rağmen starttan, son yarışlarında hep starttan geç çıkmasına rağmen sonda attığı sprintle geliyor geliyor ikinci oluyor. Bir yarışta bu tutturacaktır o sprinti. Geç çıkmadığı bir yarışta. İlk rakip bir numara. Bu ata dikkat edin. Çünkü bakın kısrak babası Gone West. Yani bu atın e, annesinin hattı e, dozaj puanı yüksek bir anne bu. Anne hattı iyi. Hakime çekmişler. Orta mesafede e, iyi yarışlar koşacaktır. bin dokuz yüz sınır bu at içinde bana göre. Startta kaldığı için e, şey yapıyorlar. Uzun alıyorlar atı. Aleko Boy'u ilk rakibi odur. İkinci rakibi e, bana göre Korayza. E, bu ata dikkat edin. Uzunlarını yapabilir. Uzun mesafe atı bu at. Yani meydandan çıkarsa uzunda çıkacak. Daha sonra Zida, Baba Feirsan. Uzunlarda sürekli iki iki gidiyor. E, patlama yapabilir. Yani burada favori çıkacak ama ileriki yarışlarında yine uzunlarda kazanabilir. Daha sonra Koraşlı altı numara, e, A G F'nin üçüncü atı. Çim orijinal olmasına rağmen denk grupta e, bu atı da değerlendirebilirsiniz. ikiye dedik rakip bir, altı, yedi, sekiz sıralamasız. Ama ben ikinin tekiyle başlamak istiyorum altılıya. Kendi kuponumda öyle yapacağım. Altı, yani ikinin tekiyle başlayacağım. Beklediğim bir at. Takip ettiğim at. Mesafeyi de çıkıyor. İnşallah Fatih Rüstem Bebek de kendi de çalıştırmış. İyi istediğim gibi biner. İyi bir ganyanla ilk, ilk ikinci altılıya başlarız. Ee, zaten tek altılı var herhalde. Aynen.
İkinci ayak arkadaşlar e, çim yarışı. Hazinem favori çıkmış. Benim burada favori atım üç numara Çivit. Ee, Bamka üç temsilcisi Rahime Sultan. Anne hattı iyidir. Bamka üçte e, iyi yarışlar kazanmıştır. Grup biri var Bamka üçün. Akın Özdeniz de sanırım kazanmıştı. Şimdi Özgünan mesafe, mesafeden Özgünan'da sıkıntı yok. E, Bamka üçte çim. İyi bir çim atı bu. bin altı yüz bin sekiz yüz lira idealdir. E, Çivit'le devam edebiliriz. İlk rakibi Pek Kurt Bey'i. Arkadaşlar bu at bakın Urfa'dan geliyor. Biraz geride kalmış A G F'de. Bu ata dikkat edin. Pek Kurt Bey'ine aman aman dikkat edin. Daha sonra ben Maiden'dan çok ışıklı çıkan, yani yarışını çok beğendim. Çime çıktığı anda at ben çim atayım dedi. Bersey. on üç numara Bersey. Üçüncü at A G F'de. Bersey'e de dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra altı numara benim e, size bugün çatıda önereceğim at. Değirmen altılı arası var. Çok iyi hazırlıkları var. <clears throat> Tam bir çim orijini. Bu ata dikkat edelim bugün. E, bu yarış eksik koşar, koşarsa bir sonraki çim yarışını arkadaşlar. Değirmen altılı not alın. Ben yine bu yarışta çatıda önereceğim size. altı numarasız aman aman oynamayın. Gelirse iyi ganyanla gelir. A G F'de çok geride kalmış. Çatı için son önereceğim at bir numaralı Hazinem. E, Apranti biniyor. A G F çıkmış. İnşallah Apranti idare edebilir. <clears throat> Pek e, beğenmediğim bir Apranti arkadaşımız. Yine koşu içerisinde yer tutmada hep sıkıntı yaşayabilen bir çocuk. Daha sonra e, yine Maiden'dan çıkan e, Maiden'dan yeni çıkan Kanarhan dokuz numaralı at. Onu değerlendirebiliriz. Yani formda at. Maiden'dan çıktı. Yarış kazandı bu at. Yarış avcısı on iki numara. Takibimde olan bir at. Ne zaman uzun çime çıkacak, çıkaracaklar diye not aldığım. Hatta Kutbettin Saçan'a ee, Kutbettin Bey akıl edip ne zaman bu atı uzun çime çıkaracaksınız diye yazdığım bir ee, at. Şimdi uzuna çıkmış. Yazmamak olmaz. Beklediğim atlardan biri. on iki numaralı yarış avcısını da ekle. Burayı kalabalık tutalım. Ben burada tek atacağım diyen arkadaşlar çiviti deneyebilirler. Çivit dışına çıkarsa, yani çivit bugün eksik koşarsa da e, alternatifleri değerlendiriyoruz. on iki numara para avcısı, e, yarış avcısı. E, A G F'de yine altıncı sırada. on bir numara Mayla Güzeli. Çok iyi bir orijini var. İyi kardeşleri var. E, gelirse bomba olur. Onu da değerlendirelim. Ya burayı kapatmaya kadar götürebiliriz. yedi numara Derdo. Fesih Çetinbaş'la koşuyor. En son at. A G F'deki sonuncu at. Derdo'yu da bir işaret, yani burayı kalabalık geçeceğiz. Derdo'yu da bir çarpı atabilirsiniz. Akil keza öyle. Akil arkadaşlar bakın bu at kumda koşuyor. Çimin biraz daha iyi koşar. Ee, Baba Kopuz, Kopuz Halid'in oğludur. Yanlış olmasın, bakalım hemen şuradan elimizin altındayken. <clears throat> Anne Kırmızı Gül'de Haber Batur. Yani Halid'in uzunda ne kadar e, baskın olduğunu biliriz uzun çimde. E, bu at da aynı şekilde. Bakalım babası, evet. Kopuz arkadaşlar e, Halid'in oğlu. Doğru. <clears throat> Akil'in bir çim orijini var. Bu Kopuz iyi attır yani. Kopuz grup grup yarış kazanmış attır yani. İstanbul'da olması lazım. Yine araştıralım şuradan hemen. Size doğru bilgi verelim. Mesafede çimde iyi koşar Akil. Onu da yazalım. Ya üç tek ya H'ye doğru gider bu at. beş çakmak taşı da yazın. Çakmak taşı da fena değil. Tabi bakın Kopuz İstanbul'da grup birde Kara Üzüm'ü geçmiş. Kardeşini geçmiş. Yol bulan Gelibolu, Velseney. Kopuz grup bir Veli Efendi koşusunda Kara Üzüm'ü geçmiş. Buradan merak edenlere de söyleyelim. Mert Gökalp Aslan'ın bindiği Gürgök de denenebilir. Burada çok ata şans verebiliriz. Çatıyı nasıl oluşturalım? Ee, ana oynayacağımız, asıl oynayacağımız atlar arkadaşlar. üç Çivit, iki Pekkurt Bey, tam formda olan on üç numaralı Bersey, altı numaralı Değirmen Altılı, bir numaralı Hazinem. Çatıyı böyle oluşturabiliriz. Arkasına sırasız bir şekilde on iki, on bir, yedi, dokuz, dört, on dört, on beş. Pardon, on dört ve beş. Kalabalık tutabiliriz bu ayağı. Çünkü çim yarışı, handikap on dört yarış. Her şeye müsait. <clears throat> Yine uzun mesafeli çim yarışında İngilizlerin e, şartlı dört mücadelesini izleyeceğiz. Kaneko'nun oğlu son yarışında arkadaşlar müthiş koştu. Yani Ben son yarışını beğendim Kaneko'nun oğlunun. Onu ilk şansı ona verelim. Onun dışında üç numaralı Demirkurt. Demirkurt'un da kalitesi malum. yirmi iki gün önce bir yarış da gördü. Demirkurt'a da bir çarpı atalım. Demir, yani grup çok müsait. Son olarak bir numaralı İz Bırakan. İz Bırakan'ı da arkadaşlar e, değerlendirebiliriz. Bu üç at içerisinde buraya geçebiliriz. Kerem ile iyi hazırlanmış ama grup biraz sert. Yine siyah için hem grup sert hem e, hazırlık yani arası var. Light Natarna için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Light Natarna sürprizi bu atlar yapar gelebilirlerse ama zor. Burada yarış görmüş kabiliyetli atlar var. Şartlı dört mücadelede ben dört, üç ve biri mutlak suretle değerlendirmenizi öneririm. Ayrımsız bir şekilde. Ee, bin dört yüz kumda Engin Bekiroğulları'nın Regardless yüzde otuz dört A G F almış. Çok iyi bir at yakalamışlar. Yani I P N D'nin kızını bulup da e, getirmişler. Sanırım yaşlı bir kısraktır. Ve Kaptan Rio'ya çekmişler. İyi bir orijin. Regardless. O da zaten sahada gösteriyor. Compiler'ın arkadaşlar son yarışında kendi, buraya göre rahat bir grubu geçti. Ama sonlarını Ahmet'i uğraştırdı yani at, at bir son yüz, son dört yüzü bir izleyin bu atın son dört yüzünü. Sürekli içeriye yatıyor at. Ahmet çok uğraştı atla. En son da bıraktı. Bariyer dibine kadar gitti at. Ee, bugün nasıl koşar? Kafayı mı alır? Regardless'e mi bırakır? Arkadan mı bekler? Bugün işin içi, işi zor Ahmet'in. Ben biraz geride tutacağım bu atı. Burada size e, Let It Ride'dan bahsedeyim. Arkadaşlar bu atın annesi Virgin Pearl. E, bilenler bilir. Orta mesafede çok iyi attı. En son Urf- Urfa'ya gitti. E, Virgin Pearl'ü hatırlarsınız. Adana'da çok koştu. Orta mesafeli yarışlarda. Hemen şuradan bilgisayarımdan açayım. Çok iyi bir attı. Yani orada da bir sürü yarış kazandı. Yaklaşık yirmiye küsür yarış kazandı Virgin Pearl.
At, babası Sharp Humor. Sharp Humor arkadaşlar Good Curry'nin babasıdır. Bakın Good Curry'nin babasının kızı. Good Curry'nin, Good Curry ile kardeş bu aslında bu at. Ve baba Bosporus tam kum atı, tam mesafe atı. İlk üç yarışını Elazığ'da kazanmış. Burada sürpriz arıyor. Bu atlardan aşağı kalır bir orijin değil. E, Let It Ride'a dikkat edin. Bu Adana'da kalıp e, daha uygun bir grupta koşarsa Let It Ride'dan e, aklınızda böyle kalsın, bomba gelebilir. Bugün içinde ben her zamanki e, sürprizi sevdiğim için oynayacağım Let It Ride üstüne. Son olarak e, Longfield'dan bahsedeyim. İyi koşuyor bu at. Yani son iki, son iki üç yarışında e, son hatta şu ikinciliğinden itibaren beş yarışta da Longfield grubuna göre iyi koştu hep. Son iki yarışı özellikle çok iyi. Bugün için biraz sürprizdi çünkü Compiler'a geçilmişti. Şu an Compiler'dan daha iyi durumda atlar da var. Bugün tabela içerisinde olabilir bu at. İyi at. Uzun çıktığında daha iyi koşacak. Bakın not alın, Longfield'ı uzunda arkadaşlar. Bu at e, daha uzunda daha iyi koşar. Son olarak Macao'ya gelelim. Macao da dişi bir at. E, önlerde gidiyor. Bugün büyük ihtimalle Regardless'in arkasına yatar ya da belki kafaya alır Müslüm, belli olmaz. Ama grup biraz sert Macao için. Çok geride şansı olabilir. Bir tek olabilir. İsteyenler biri tek atabilirler. Şanslı. At istim üstünde. Ben ee, bir üç geçeceğim büyük ihtimalle. Bir üçü deneyeceğim. Bakalım gerçek gücü ne bu atın. Yani bir gücünü bir görelim. Doğuda çok fazla sıkıştırılmadan rahat yarışlar kazandı. Burada ben bir üç geçeceğim. Bir deneyeceğim. Ee, yerim olursa belki beşi de eklerim ama Compiler'ın son yarışında ben atı beğenmedim. yirmi gün bir on beş gün bir arası var ama yani son üç yüzünü bir izleyin arkadaşlar atın. Ahmet'i uğraştırdı. En son Ahmet içeri doğru bıraktı atı. Belki bir şey avanlık sıkıntı bilmiyorum. Ama deneyebilirsiniz ikiyi. Ben son ana kadar bakacağım. Geçelim tabelaya. <clears throat> Yine burası Ee, zor bir yarış. Süratli atlar var. Sert gidecek bir yarış. Yarış gören, yarış görecek olan Expectancy var. Saadettin Boyraz'da. Bu at aslında çimci ama galopları çok iyi. İyi hazırlandı. King Berkay öne gider. Hemen düello. Bu iki at muhtemelen çok sert tempoda gidecek arkadaşlar. Yani biri beklese biri beklemez. Bir yerden sonra sıkıştıracaklardır birbirlerine. İlk şansı ben Sümerhan'a vereceğim. Müslüm akıllı binerse, bu iki atın arkasında kalıp onlara uymazsa iki gidip virajdan sonra arttırıp bu arkadan gelecek atlara da direnebilir. Müslüm yarışı burada çalabilir. Çünkü bakın Expectancy'ye de sürekli Müslüm biniyor. At yani kumda olmayacağını düşündüğü için belki inmiştir. İlk şans Sümerhan'ın arkadaşlar. Burada yarışı çalabilir King Berkay'la. Düello bir erken kapışırlarsa. Kara Derviş bazen kaçıyor, bazen bekliyor. Ne yapacağı belli olmuyor. Bu grupta biraz işi zor. Daha sonra Contender denenebilir. Sümerhan'ın yapacağını Ahmet de yapabilir. iki üç biraz önde bu atlardan. Hişman Otonga'ya düşmezse King Berkay da şu an fit durumda. iki üç geçebilirsiniz arkadaşlar burayı. iki üç ile Çelik kardeşlerle önde kapışmayı e, belki de Expectancy de yani öne çıkacak. Onu bilemiyoruz. iki üç bekler. Sümerhan kaçmaz. Ar- hemen arkalarında bekler. Ee, ona dikkat edelim. Ama kaliteli King Berkay'ı, Duello'yu ve Expectancy'yi de deneyebilirsiniz. Yeriniz varsa. Ben benim ilk başta önereceğim iki numara ve üç numara. Daha sonra ben King Berkay'ı tutuyorum. Çünkü Duello var. Onu bozar. Yarışta bin iki yüz bin dört yüz değil bin beş yüz. Rahat gitmezse King Berkay o Adana'nın uzun düzlüğü bitmez. Expectancy'de arkadaşlar bakın hazır. İyi yerlerde hazırlanıyor bu at. Sado arkalarda beklerse, önde erken tempo olursa bu yarışın bombasında yedi numara yapabilir. Diyelim ve son ayağa geçelim. Son ayakta ee, olmazsa olmaz üç isim var. Kesinlikle yazacağımız üç isim var. Hemen sırayla geçelim. bir numara, yani birinci sırada önereceğim isim Alsancaklı. Bu at uzun çime bayılan bir orijin. Ee, ne zamandır hani iyi bir jokey binmiyor. Hemen bakalım kimler binmiş.
Bekliyorum hani hem çime çıkmasını hem iyi jokey bekliyorum. Sürekli bu yıl içinde kimler binmiş? Burhan, İsmet, Tol, e, ne bu çocuğun adı? T. Bali, Tugay mı? Tunay mı? Tamer Bali, işte Serdar, Serdar, Serkan Yıldız gibi bir sürü e, sap, saçma sapan adamlar binmiş. Çime çıktığında ve iyi jokey bindiğinde demişim. Şimdi o şartları sağladı. Ve hemen hemen de hazır durumda. üç numaralı Alsancaklı'yı kesinlikle kuponlardan eksik etmeyin. Bakın A G F'de geride kalmış. İkinci at derdi yok. Tamamen çimci at. Bu aradaki ikinci olduğundan sonra neden kuma koştular bu atı? Yani bazen anlayamıyoruz e, ekürülerin nasıl koşacak, neden koştuğunu. Belki ata bir daha yarış gösterdiler. Atın fit durumunu koruması için de olabilir. Bu at çimci, uzun çimci yani. Kumda işi yok. Derdi yok arkadaşlar. İkinci at Müslüm'le. Ve tabii ki üçüncü at da e, yarışın favorisi Yetim Ahmet değil. <laughs> Yetim Ahmet'ten arkadaşlar hiç, tamam çok iyi at Yetim Ahmet ama yüz beş gündür koşmuyor. Bir tane kayıtlı galobu yok. Yetim Ahmet gelip elini kolunu sallaya sallaya bu atları böyle geçemez. Yetim Ahmet'i bugün geçerler. yüzde kırk beşe ben şans vermiyorum, oynamayacağım. Üçüncü atımız sekiz numara Sinanlı. Velat Demir binecek. Sinanlı da uzuna bayılır. Yani Sinanlı'nın yedi göbek şeyi uzundur. Yani Bilgin'den İbocan'a nereye bakarsanız bakın uzunu sever, Sinanlı yapar. Üçüncü at da Sinanlı. Size ilk üç at öneriyorum. üç, altı ve sekiz. Bu üç atsız kupon yapmayın. Kesinlikle arkadaşlar kuponlardan eksik etmeyin. Bana göre bu üç at yeterli. Rakip soracak olanlara da hemen analizlerimizi yapalım. bir numaralı Baba Dağınoğlu. İyi çıktığı her yarışta, mesafeli iyi çıktığı her yarışta sonlarda sert gelir. Baba Dağınoğlu bu üç atın rakibidir. beş numara Beyaz Adam. Hiç teşvik yani önlerde gider arkadaş. iki üç oralarda gider. Son iki yüze kadar elde gelir yani. Son iki yüze kadar tın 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 izlersiniz, elde gelir. Son iki yüzde koparabilirse yarışı koparır. Bugün yine e, bu çocuk biniyor hep buna. Ankara'da da bu biniyordu. Beyaz Adam'a dikkat edin.
Daha sonra Günpınar. Ee, önde tempo yapmayı seven Günpınar. Bugün önlerde istediği tempoları kurabilirse iki üç de gidebilir. Öne de çıkabilir. Günpınar'ı daha sonra öneriyorum. Ben Yetim Ahmet'i önermeyeceğim. En son önereceğim size. Yazmak isteyen yazar. Kalitesine güvenip yazmak isteyen yazar. Ama ben Yetim Ahmet'in hiç galobu olmadan üç ay aradan sonra böyle bir yarışta yani yarış göreceğini düşünüyorum. Ben Ahmet de atı zorlamaz herhalde. Sanmıyorum yarışa gideceğini. Daha sonra size önereceğim at on iki numara Şehlevent'tir. Bu mesafeleri sever Şehlevent. Tuta tuta son üç yüzlerde dıştan geldiğini görebilirsiniz. Bir yarış gören aradan sonra on üç numaralı Kalfalar Bey'i olabilir. on numara Prenses Aslı. Baktığımızda Halit gibi bir atın e, temsilcisi. Uzunlara bayılıyor ve çimde bir kere koşmuş. Bir kere mi kazanmış, bir kere mi koşmuş bilmiyorum. Tam araştırma, bir kere kazandı herhalde çimde. Hep kum koştular. Ve çime yazdılar atı. Yani denenir arkadaşlar, denenebilir. Halit yavrusu bu. Prenses Aslı'ya da sonra şans verebilirsiniz. Belki ondan sonra da Yetim Ahmet olur ama üç, altı, sekiz buranın anayasası. Kesinlikle bu atlarsız oynamayın. üç Alsancaklı, altı Derdi Yok, sekiz numara Sinanlı. Bu üç atsız oynamayın. Diğerlerine de yorumlarımızı yaptık. Adana altılısı böyle. Ben e, büyük ihtimalle hızlıca tekrar geçeyim. ikinin tekiyle başlamak istiyorum kendi adıma. ikiyi tek bırakıp Adana'nın e, diğer ayaklarının sırayla inşallah patlamasını bekleyeceğiz. Burada da çivit tek olabilir. Çiviti tek başına bırakabilirsiniz. Alternatif oyun yapacak arkadaşlar. Rakibi konusunda üç tane önemli rakibi var. iki numara Pekkurt Bey'i, on üç numaralı at. Meydandan iyi çıkan Bersey ve altı numara Değirmen Altılı ve bir numara Hazinem. Değirmen Altılı'yı arkadaşlar takip listenize alın. Bu at bundan sonraki e, bu, bu yarış eksik koşsa bile sonraki yarışında iyi koşacak bu at. Bu at hazırlıkları çok iyi. Bugün de e, denemenizi tavsiye ederim. Daha sonraki bombaları zaten söylemiştim. Çok kalabalık tutmamız gereken bir yarış diye.
Maazallah Çivit veya diğerleri eksik koşarsa aşağıdan bombalar düşebilir çim yarışında. Burada üç atın dışına çıkarsa benim için çok büyük sürpriz olur. Ee, iz bırakan Demirkurt, Kenan'ın, e, Kaneko'nun oğlu. Yani bunların dışına çıkarsa benim için çok büyük sürpriz olur. Tomiris el değiştirdi. Tomiris'i aracı ekürüsü bıraktı. Yani bu atlarda yarış görecekler, bu alttaki iyi atlar. Bu üç atın dışına çıkmaz. Buradan kendinize bir tek seçip takibinizde olan atı mesela Demirkurt'un tekine de devam edebilirsiniz. Burada iki attan bahsettim. bir ve üç numara. Regardless zaten yarışın favorisi. Yine Ağış'la geldiği gibi çıkıp kazanabilir. Galopları harika. Ben üç numaranın kalitesini bildiğimiz için bu atın e, ne yapabileceğini bir görmek istiyorum. Sonuncu at herhalde ya. Let it ride. Bir göreceğim bu atı, deneyeceğim ben. E, arası var. Dinçlik yarışı yapacak. Bir görelim bu atı. Ee, daha sonra işte Macau, Compiler denenebilir. Compiler'ın son yarışını beğenmediğimizi söyledik. Buradan bir e, son yarışı izleyin arkadaşlar. Grubun kolay olmasının sonucu kazandı son yarışını. Bugün zorlanır Compiler. Geldik e, tabelaya. Tabelada da dedik ki iki numara önde kapışmanı, kapışmadan faydalanabilecek ilk at hemen arkalarına yatacak. Daha sonra Contender e, önde bir ve beş numara birbirlerini yıpratırlarsa iki ve üç yarışa gider. Az hata yapan kazanır bana göre. Yok, biri rahat bırakırsa düello, ben düzlükte e, atak yapacağım derse bir ile iki arasında da geçebilir. Bana göre böyle. Ben iki üç büyük ihtimalle yazarım kuponuma. Tabi kurguyu son anda değiştirmezsek. Son ayağı da söyledim. Benim için üç, altı derdi yok ve sekiz numara Sinan'la olmazsa olmaz. Rakiplerini ve nedenlerini anlattık. Hepinize Adana için bol şanslar arkadaşlar. Tahminlerimiz böyle. Görüşmek üzere.